Diyorlar ki hocam Kur'an bize yeter. Biz Kur'an Müslümanıyız. Hadisler uydurma. Onların içinde yalanlar, yanlışlar var. Onlarla hayatımı kirletemem. Bana Kur'an yeter, ben Kur'an Müslümanıyım. Dedim ki kardeşim, Allahu Ekber dedikten sonra Subhaneke okuyor musun namazda? Okuyorum. Peki Kur'an'dan gösterir misin bana neden Subhaneke okuyorsun? Fatiha okuyor musun namazda? Evet okuyorum. Gösterir misin bana Fatiha Kur'an'da okuyun diye bir ayet var mı? Neden okuyorsun? Secdeyi iki defa, rükuyu bir defa yapıyorsun. Gösterir misin bana Kur'an'ın neresinde secde iki defa olacak? Kardeşim, seni Hazreti Muhammed'e düşman yapmışlar. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'a meydan okuyorsun. Peygamberin hadisini reddedenler Hazreti Muhammed'e de Allah'a da asi olur, ona isyan ederler.